Keşkeğe benziyor ya. Hatta şu ahtapotlu bir çorba. Şurada kadın budu köfte gibi bir şey gördüm. Bizim nohut dürümüne benziyor. Oha, yumuşacık. Aa, çok acı. Kapkara tavalarda pişiriliyor. Meyve suyularımız geldi. Geri paramız da var önümde. Çok kötü kokuyor. Yeşil mercimek tadı var ya.
Ayak kokan meyve bu.
Oo, hiç böyle bir yer beklemiyordum. Yani şunun fiyatı nedir ya?
Deli gibi karides, kalamar, ahtapot var içinde.
Herkese Tanzanya Zanzibar Adası'ndan merhabalar arkadaşlar. Maceraname kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Size bugün Zanzibar'daki iki restoranın farklarından bahsedeceğim. Birisi yerel tatların bulunduğu bir restoran, biri de fiyatların yüksek olduğu lüks bir restoran. Şimdi yerel restoranın olduğu yere geldim. Hemen size göstereyim. Aa, bir hayalin peşinde de buradaymış. <laughs> Burası yerel bir restoran. Adı Lukman. Yerel tatlar yapılıyor. Şimdi hemen içeri girip neler olduğuna bir bakalım. Burada böyle bir sürü meyveler var. Hepsi tropikal meyveler. Onların suları hazırlanıyor. Nefis görünüyor yalnız.
Burada Arap kültüründe pilav tavuk olayı var.
Burada pilavlar. Evet.
Safranlı pilavlar var.
Samosa. Şunlar pişirilmiş.
Hint esintileri de var.
Sambosa. Şöyle salatayı her şeyin yanına mutlaka veriyorlar. Hemen buradan ilerliyorum. İlerliyorum. Burada da işte şunun adı çapati miydi Deniz?
Çapati ekmek sanki Arap ekmeği gibi, yani şey bu Hindistan'daki ince ekmekler var ya, onun gibi değil, Arapların yaptığı tandır ekmeği gibi görünüyor.
Aynen, ekmek.
Tanduri olabilir yani.
Balıklar var. Şurada kadın budu köfte gibi bir şey gördüm. <laughs> Şurada e, muhtemelen içi boş olan pişiye benzer bir tat. Şurada muz var. Muzun yemeğini mi yapmışlar?
Evet, bildiğin yemek bak şurada da var yemeği.
Yani sanki bir de köri sosu koymuşlar gibi içine.
Körili muz.
Körili muz. Gerçekten muzu çok kullanıyorlar.
Bak burada da var.
Evet. Bakın burada da muzu kullanmışlar. Bunun ne olduğunu anlayamadım. Keşkeğe benziyor ya. Bu, bu keşkek değil mi? <laughs>
İşkembe.
Şurada gördüğünüz gibi küçük küçük hamsinin de küçüğü balıklar var. Ee, geçiyoruz. Burada çorbaya benzer yemekler var. Aslında yemek de bize göre çorba diyebiliriz. Hatta şu ahtapotlu bir çorba. Bol soslu sanırım. Şurada patlıcanlı bir yemek var.
Burada patatesler var. Şu meyve sanırım. Yine muz gördüğünüz gibi. Ve bu restoranın asıl olayı olan balık. Böyle ahtapotlar, karidesler böyle kapkara tavalarda pişiriliyor.
O yüzden daha lezzetli.
Deniz geçen sene tadına bakmış. O yüzden o getirdi beni buraya.
Çok iyi burası.
İyi diyor. Bakalım tadına bakacağız. Sonra da yorumlayacağız. Burada da dürümler yapılıyor.
Evet.
Salata. İçine patates koyuyor. Bizim nohut dürümüne benziyor bu bu arada. Ortamda böyle.
Nasıl benziyor ama
Orkinos'a benzer bir balık bu. E, aynen orkinos'a benziyor. Ve tanesi on bin şilini.
on bin. Balık da on bin.
Yani on bin şilini de yaklaşık otuz liraya geliyor. Aslında uygun fiyatı. Muhtemelen yanına salata vesaire koyuluyordur.
Tabii tabii.
otuz liralık bir fiyatı var.
Karidesinde on binmiş.
Karides de otuz, on bin.
Ucuz aslında ya.
Evet, uygun.
Ahtapot da on bin. Şu da
Uygun olmasına şaşırdım zaten. Ahtapot da on bin. Yani muhtemelen burası okyanus olduğu için fiyatlar da böyle uygun.
yakın olduğu için. Ya bir de Türkiye'de fiyatlar şimdi çok uçtuğu için bize her şey ucuz geliyor.
Evet. Şimdi buranın lokal lezzetlerini sorduk. Ondan yemek istedik.
Kokonatlı mıs, e, pilav.
Aa, o dikkatimi çekmişti benim, biliyor musun?
And then what else do you have?
Keşke'ye benziyor.
What else? Soslu octopus, ahtapot.
Evet. Soslu ahtapot.
How much is it? altı bin şilini.
Hiçbir şey değil ya.
Bence bak bir ondan bir bundan al.
Aynen. Bundan denemek istiyorum. Bir de şu.
Okay. Burada pilavdan deneyeceğim.
Arkadaşlar şu, şu patatesli şeyden de aldım bir tane. Çok fazla oldu. Hepsini yemeyeceğim ama abla çok güzel olduğunu söyledi bunun.
It's kachori. The name is kachori. K A C.
Kaçori. Kaçori. Adı Kaçori'ymiş bunun. Bakalım deneyeceğiz. Teşekkürler abla. Bunların hepsi otuz lira tuttu. Yani on bin şiliniye denk geliyor. Şimdi ödemeyi yaptım, masaya geçeceğim. Şu an bütün bu meyve suylarının tadına bakmak istiyorum ama bir tane hakkım var. Onu seçmem lazım. Bakalım Deniz'e de sorayım. Bir tane seçeceğiz artık. Seçenekler böyle. Benim biraz kafam karıştı. Çok fazla şey var.
Ya ben portak şeyden saçmam ya. Karpuz güzel oluyor.
Ya karpuz bizde de var ama yani.
İçilmeyen bir şey.
Evet. Ne bileyim, mangolu bir şey var mı?
Mango passion var. Ha, passion fruit'la yapıyor bunu. Biraz ekşimsi olur ama güzel olur. Bak bundan olabilir.
Tamam, iki tane ayrı ayrı söyleyelim.
İyi tamam hadi söyleyelim.
Bir tane pineapple passion, bir tane de mango passion söyledik. Bakın.
Böyle hepsi sıkılıyor. Mangolar şunlar. Thank you. Meyve suyularımız geldi. Geri paramız da var önümde. Fiyatları çok uygun. İkisini de yirmi liraya aldık. Öncelikle bu ananaslı pilavdan başlıyorum. Hmm. Yeşil mercimek tadı var ya.
Heh.
Ve çok yumuşak böyle lapa derler ya, lapa pilav gibi. Yeşil mercimekli lapa pilav gibi. Ama güzel yani. Sevdim bunu. Bunun tadına bakayım.
Yenir mi?
Hı?
Yenir mi?
Yenir ama yanına yoğurt olsa çok güzel olur. <laughs> Bundan biraz korkuyorum ama. Ahtapot.
Yumuşak görünüyor. Güzel değil mi?
Oha, yumuşacık. Ben hiç bu kadar yumuşak beklemiyordum ve sosları da çok güzel olmuş. Çok güzel. Şu ana kadar tattıklarımın hepsi çok güzel.
O ne ya Nesibe?
Patatesli bir şey. İçinde ne var dedi ya. İçinde de patates var galiba.
Ha. Tam senlik.
Tam benlik.
Beğenmedim mi?
Aa, çok acı.
Acı mı?
Hmm.
İç iç meyve suyu iç. Ya da tükür.
Ha, buna şey dedim. Chili potato dedi ya, doğru.
İç meyve suyu iç. Ya benim balık nerede kaldı garson ya? Ya bir saat oldu ya arkadaşlar. Senin
Mangolu. Çok kötü kokuyor. Çok kötü kokuyor.
ne ya?
Bu.
Ver bakayım bir.
Allah aşkına bir kokusuna bak.
Buna çünkü şey koymuş.
Ne?
Bu ayak kokan meyve var ya, duryan.
Ondan mı koymuş?
O var.
Tadı nasıl?
Güzel.
Bakayım.
Ha, duryanın bak parçaları var zaten. Ayak kokan meyve bu.
Düşecek telefon. <laughs>
Arkadaşlar bunu ayak kokan meyve diye aratın Google'dan görürsünüz.
Aa. <laughs> Ayak ötesi kokuyor ya.
O kadar pis kokar ki. Ama tadı güzeldir. Hatta toplu alanlara Nesibe o meyvenin girmesi yasak. Yani mesela bankaya giremezsin o meyveyle.
Öyle mi?
Evet, yasak.
Ama çok mantıklı. Çok kötü kokuyor. Ama tadı böyle çok fresh.
Ayak kokuyor.
Çok böyle rahatlatıyor yani. İçinde buz olsa çok daha güzel olur. Ee, şunu sonradan sevdim. Acı olduğu için biraz bir anda algılayamadım ama bu da güzel. Ya şu an tattığım her şey çok güzel burada ve bunları sadece
otuz lira bu, onda o kırk lira gibi.
otuz lira bu, on lira bu, kırk liraya ben şu an fıstık gibi bir yemek yiyorum.
Yerel bir restorana gittik. kırk lira vermiştik. Yani ben kendim sadece kırk lira vermiştim. Şimdi araştırmalarıma göre Zanzibar'da puanı en yüksek olan bir restorana geldim. Bir de burayı deneyeceğim. Bakalım orasıyla burayı bir karşılaştıracağız. Değiyor mu değmiyor mu konuşacağız. Wow. Thank you. Şöyle bir yer. I washed my hand. <laughs> Thank you. Evet, girişte böyle el dezenfektanı verdiler. Tabii ben ellerimi yıkadığım için istemedim. Vay arkadaşlar. Manzaraya bakar mısınız? Güzel bir yermiş burası bayağı. Deniz sen hemen oturmuşsun.
O kadar sıcak ki kendimi zor attım buraya. Menü geldi.
Evet. Birazdan menüye bakacağız.
İçeriği göster.
İçeri dolaşalım biraz. Genelde zaten turist var. İçerisi... Oo, hiç böyle bir yer beklemiyordum. Yani Zanzibar şartlarında, Afrika şartlarında gerçekten baya baya lüks bir yer yapmışlar. Şık yani. Gerçi on iki ay burası sıcak olduğu için içeriye kim oturacak bilmiyorum ama biz masamıza gidip menümüze bakalım. Tamam, Hint Okyanusu'na karşı güzel bir yerde restoran yapmışlar. Gayet güzel ama fiyatlar bana uygun gelmedi. Yani sadece salatanın fiyatı altmış liraya yakın. Yani tam altmış lira değil ama altmış liraya yakın bir fiyat. Sadece salatanın fiyatı. Aynı şekilde makarna da öyle. Makarnanın fiyatı da çok yüksek. Burgerlar zaten çok yüksek. altmış beş liranın üzerine denk geliyor. Bir burger. Burada çocuk menüleri falan da var. Deniz mahsulü ürünler var. Yani şunun fiyatı nedir ya? yetmiş beş bin. Deniz, yetmiş beş bin fiyatı olan bir yemek var. Yer misin?
Neymiş? Istakozdur o.
Lobster.
Evet, lobster işte, ıstakoz.
Aynen.
Ya bunun kilosunu biz size gösterdik. Bunun kilosu ya kilosu otuz, otuz beş.
Dün.
Küçükleri hatta yirmi. Hadi kırk elli olsun ya kilosu.
Aynen. Yani niye bu kadar pahalı satıyorlar ki? Zaten burada çok çıkan bir ürün. Niye bu kadar pahalı? Yani pazarlarda o kadar uygun olurken. Fiyatlar yüksek. Bakalım neyse bir şey söyleyeceğiz artık. İki saattir menüyü inceliyoruz. Deniz'in suratı düştü. <laughs> Ya biz de ortaya bir şey söyleyelim. Yanında, yanına da bir içecek söyleyelim dedik artık. O yüzden şöyle bir ahtapot var. Fiyatı yetmiş liraya falan denk geliyor ama sadece bir tane.
Liraya falan.
Ben orada tek kişi kırk liraya doymuştum mesela.
Burada iki kişi yetmiş liraya makarna söyledin mi?
Yok ama ben kendime makarna da söyledim. Evet, deniz mahsulü. O da yetmiş lira.
O zaman bir de yanında içecekler.
Aslında bedava on dolara falan geliyor işte. Ama yani şartları gördünüz işte yani öyle yerler. Orası da bile iyi yani. Daha ne kadar kötü yerler var aslında.
Evet tabii ki yani bizim yerel restorana gittiğimiz yer gerçekten diğerlerinin arasında iyi yerler.
Bak.
Yoksa böyle ara sokaklarda içeri girerken kokudan önünden geçemeyeceğiniz yerler de var ama biz orayı tercih etmiştik.
Nerede yani?
Burası pahalı ama bakalım tadına ya. En azından manzaramız var. İyi bir yere geldiğimizin göstergesi olarak böyle ikramda bulundular. İlk defa Afrika'da bir restoranda birileri ikramda bulundu. Bakalım neymiş bu, tereyağı galiba. Aynen tereyağı.
Bildiğin galeta gibi ya işte.
Gayet öyle tereyağı. Ah bizdeki zeytinlere değişir misin bunu?
Bir tane yok.
Çalan şarkıyı duyuyor musunuz? Ben ilk başta Hintçe bir şarkı sanıyordum. İlk geldiğimde buraya hatta ah, Hint müziklerini falan dinliyorlar diye düşünüyordum ama meğer Swahili, yani kendi dillerinceymiş.
Meğer. Ya emin değilsek biz?
Bir soralım ya.
Is this song Swahili? Yes. Öyleymiş.
Gerçekten Swahili ya. Aynı Hintçe'ye benziyor ya. Çok hoşuma gitti benim. Ve yemeklerimiz geldi.
Ya.
Coconut rice.
Can we get salt and pepper?
Aynen Hindistan cevizi pilavı. Yanında soslu bir ahtapot ve deniz mahsullü makarna. Güzel görünmüyor mu Deniz?
Kokusu bile güzel.
Bakalım şimdi tatlarına. Peçete değil, şöyle mendil var. Büyük bir tane. Bakalım. Ahtapot yumuşak mı, nasıl?
Keserken anlarsın ya.
Evet, biraz sert gibi ama. Güzel.
Ha?
Üzerine bir sos dökmüşler ama. Asante sana. Ben ahtapotu sevdim. Hafif sert ama çok değil. Güzel.
Bir de buna bak.
Yerel restoranda da bu pilavdan söylemiştim. Daha böyle lapa lapa gibiydi. Bu daha düzgün pişirilmiş gibi görünüyor. Hmm. Tat olarak daha iyi. Yani yemeklerimiz çok güzel. Deniz bir de sen tat bakalım deniz ürünlerine. Ben de seni çekeyim.
Tabii ki. Efsane.
Güzel mi? Üzerinde böyle peynir gibi bir şey mi var?
Hmm, parmesan atmışlar.
Hmm. Bayağı iyi duruyor.
Deniz mahsulünün bu kadar bol olduğu bir yerde de bak. Deli gibi karides, kalamar, ahtapot var içinde.
Normalde bizim deniz mahsulü makarnalarımızda iki üç tane bulabilirsek <laughs> ne ala.
Nerede? Ne ala?
Evet, o zaman şimdi bize afiyet olsun.
Doyduğumu hissettim ya.
Evet ve gerçekten hava çok sıcak olduğu için Sık sık bir şeyler yiyip içmeyince burada enerji direkt düşüyor. O yüzden yemek yedikten sonra böyle enerji toplamış gibi hissediyoruz. Tabii biraz da ağırlık çöktü. Ama yemekler güzeldi. Ne diyorsun Deniz?
Yani ama daha uygun rakama daha iyi yemekler yedik.
Evet, mesela bir önceki restoranda yine ben ahtapotlu bir şey yedim. O da yemeğiydi. Yine aynı pilavdan yedim. Orası biraz daha lapaydı sadece. Vergisi var.
Lüks restoran iyi yemek yapar diye bir şey yok ya.
<laughs> Aynen.
Kesinlikle yani. Gittiğimiz çoğu yerde de bunu görüyoruz.
Evet.
Birçok sokaktaki yemek buradan daha iyi oluyor.
Kesinlikle katılıyorum. Dün mesela kartını bırakırım pazara gitmiştik. Orada mesela bir şey yedim böyle sarı, adını unuttum, hatırlamıyorum. Halime teyze demiştim hatta. Halime teyzeden yemiştim. Mesela çok güzeldi. Ben onunla karnımı doyurabilirim. üç lira falan.
Çok daha lezzetli. Oyumuzu sokağa kullanıyoruz.
Tada. Asante sana. Yediğimiz içtiklerimizle beraber toplam yetmiş bir bin tuttu.
yetmiş bir bin. Yani iki yüz lira falan.
iki yüz liraya denk geliyor. Orada da kırk sen kırk ben mi ödemiştim?
Yok ya, on on.
Ya.
otuz kırk T L ödemiş.
Ya kırk T L anlamında söyledim.
üç katı falan yer burası.
Ya orada seksendi, burada iki yüz elli T L ödedik.
iki yüz elli.
Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Size Afrika Tanzanya'da bulunan iki farklı restoranın hem yemeklerinden hem fiyatlarından bahsetmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik Tanzanya'dan selamlar.